Ha gel gel şehir içinden para alacağız. Gel. Ben,
Al abi sana bir öğrenci, al sana bir sivil.
bu benim kameramanım, bir tane daha var.
Tamamdır.
beş milyon da aldık. Ben sana soru sorayım. Beni niye ciddiye almıyorsun? Gel ver o telefonu. Ya bu Batmanlılarda hiç ciddiyet kalmamış ya. Batman'ı on yıl sonra nasıl bir şehir olarak görüyorsunuz?
Güncelleme gelecek zaten on yıl sonra. Yani
iOS kaç? iOS yirmi gelecek. Ver ver paramı ver. Şey, Tamam.
Taş kağıt makas yapalım. Tekte biter. Taş kağıt makas.
Ya ben seni kesiyorum.
Abi bilmiyorum.
Biliyordum.
Yok, kağıt makası keser.
Haydi lan. Ver. Abi gelir misin? Patronun oğludur, ben onlara çalışıyorum.
yetmiş milyon verdim.
Bana para ver.
Abi görüşürüz, ben kaçtım.
Nakit taşımıyorum Serhat'cığım. İBAN atabilir miyiz?
İBAN'ın vardı sende.
Tamam, yüz lira atıyorum şimdi.
<laughs> Patronun oğlundan iki yüz T L aldık. Senin adın ne?
Hakim.
Tombili.
<laughs> Ben her zaman geldim, bir ara geldim. Sen buradaydın, tam geldim, siz toparlandınız gittiniz.
Hadi ya, ya lanet olsun bize ya.
Bizi paylaşacaksın.
He, paylaşacağım.
Nerede?
Şeyde.
Bundan para al abim, bana soru sorabilirsin.
Kabulümdür. Tamam. He, kimse görmeden. He, kimse, kimse görmeden. Kimse görmeden. <laughs>